Ne kadar güçlüyse bir kadın, o kadar yalnızdır aslında ve savunmasız. Gardını almıştır sadece. İhanete uğramıştır ya da terk edilmiştir. Arkandayım diyenler hep önüne geçmeye çalışmıştır. Yanındayım diyenler ilk giden olmuştur. Seviyorum diyenler de ihanet etmiştir. Dostları kötü günde el olmuştur. Güçlü olmak zorunda olmaya inandırılmıştır. Ne kadar güçlüyse bir kadın, o kadar zayıf olmaya ihtiyacı vardır. Bir liman arar kendine, fırtınadan sonra sığınacağı bir liman. Dinlenmek ister. Sessizliği dinlemek, korunup kollanmak. Gözlerinin içine bakınca, ellerini tutunca güvende olduğunu bilmek ister. Ne kadar güçlüyse bir kadın, o kadar sevilmek ister. Yeni baştan sanki hiç yaşanmamış gibi ve yaşanılacak en büyük aşkmış gibi aşık olmak ister.